İyi akşamlar dostlar. dokuz Nisan iki bin yirmi beş. Hemen hissenin haberine geçelim. Grafiğe daha sonra geleceğiz tekrar. Baktığımız zaman arkadaşlar sabahleyin on bir kırk beşte dokuz Nisan iki bin yirmi beş on bir kırk beşte kamu aydınlatma platformuna Çan iki Termik A Ş'den özel durum açıklaması genel geldi. Bakın arkadaşlar grafikten göreceksiniz on bir kırk beşten sonra hisse resmen uçtu ama tabii sonra artık endekse paralel bir şekilde aşağı indi ama pozitif kapatmayı bildi. sıfır nokta altmış beş artıda kapattı. Çan iki grubu yatırım stratejisi hakkında diye özet bir bilgi. Bakın ne diyor? Çan iki grubumuz termik baz yük enerji üretim kapasitesini yenilenebilir enerji ağırlıklı bir yapıya dönüştürmek amacıyla, bakın yenilenebilir enerji arkadaşlar ağırlıklı bir yapıya dönüştürmek amacı ne? Güneş, rüzgar, jeotermal, jeotermal değil de güneş, rüzgar şeklinde düşünelim. dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yönetim kurulu kararı almıştır. Bu karar doğrultusunda başta güneş enerjisi olmak üzere yenilenebilir enerji yatırımları değerlendirilecektir diyor. Kamuoyu saygıyla duyurulur demiş arkadaşlar. Bakın hissenin yeni bir hikayesi oluşuyor. Daha önce de bir Venezuela muhabbeti vardı işte. Ondan sonra o bir anda e, Venezuela'da arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Bundan bir buçuk sene önce falan tekrar bir girme, geri çekilme yaşadı ama grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar bakın on bir kırk beşte aşağıda hemen baktığımız zaman kaçta bir lira elli dört kuruştan bir anda kendisini bir lira altmış altı kuruşa attı. Yaklaşık olarak sıfır nokta on iki arkadaşlar ciddi bir artış oldu gibi gözüküyor. Yani e, hisse ondan sonra tabii geri çekildi. bir lira elli altı kuruşa kadar geri çekilme yaşadı. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Günlük grafiğimize baktığımız zaman aslında hisse zaten dip arayışına ve dipten dönme arzusu içerisinde yaşıyor. Ama burada tabii ki hacmin biraz daha artması lazım ki baktığımız zaman son zamanda ne zaman itibaren üçüncü ayın ortasından itibaren hacimde ciddi bir artış var. E, esas yükseliş arkadaşlar büyük ihtimalle esas yükselişteki direncimiz birincisi bir lira yetmiş bir kuruş, ikincisine baktığımız zaman arkadaşlar bir lira seksen beş kuruş olarak karşımızda. Desteğimiz de bir lira otuz bir kuruş. bir lira otuz bir kuruşun altı bizi biraz sıkıntıya sokar. Ama bir lira arkadaşlar özellikle seksen beş kuruşun üzerine atması da bizim için avantaj olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.